Öğrencilerinin birbirlerini daha iyi anlamalarını, yaşa-, yaşanan sorunlar hakkında düşüncelerini yansıtmalarını ve yaratıcı düşünme yolları üretip bunu yansıtma, e, yansıtmalarını isteyen bir öğretmenin aşağıdaki yöntem ya da tekniklerden hangisini kullanması uygun değildir? A. Rol oynama, B. Benzetim, C. Konuşma halkası, D. Drama, E. Altı şapkalı düşünme. Arkadaşlar, bir öğrencilerin birbirlerini anlamaları genel olarak bu süreçte empatik becerilerin geliştirilmesine katkı sağlayacaktır. Empatik. Empati bu süreçte olmak zorunda o zaman teknik içerisinde. Aynı zamanda bir şekilde öğrenciler yaratıcı çözümler geliştirecekler. Yaratıcılık, empati artı yaratıcılık söz konusu olacak. Rol oynamada bunun gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Çünkü bir senaryo ışığında öğrencilerin yaparak yaşayarak öğrenme temelli olarak senaryoda verilen durumu canlandırması rol oynamadır. Konuşma halkası öğrencilerin birbirlerini görecek şekilde oturdukları ve bir probleme ilişkin kendi düşüncelerini ifade ettikleri ve duygu ve düşüncelerini ayırt ederek başkalarının yaşamış olduklarını hissettiklerini ifade ettikleri tekniktir. Drama da aynı zamanda rol oynama gibi özellikleri kapsar ve öğrenciler burada doğaçlama yoluyla başkalarının yaşantılarını, hissettiklerini anlamaya çalışırlar. Altı şapkalı düşünmede de başkalarının yaşamış olduğu problem durumları çözümlenir, yani empati vardır. Ancak benzetim sürecinde yaratıcılık ve empatinin çok etkili bir şekilde uygulandığı ve gerçekleştirildiği söylenemez. Çünkü benzetim tekniği öğrencilerin gerçekte yapmalarının zor ya da imkansız olduğu bir beceriyi gerçekleştirmeleri için ortamın oluşturması ve öğrencilerin yaparak yaşayarak öğrenmeler gerçekleştirmeleri tekniğidir diyoruz. Genel olarak tehlikeli becerilerin öğretiminde kullanılan bir tekniktir. Bu nedenle doğru cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar.